Merhaba değerli dostlar. Maalesef yurdun dört bir yanı yanıyor. Öncelikle bu yangında e, vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Efendim, e, kayıplar olan e, köylü kardeşlerimize ve diğer sakinlere e, sabır diliyoruz. En kısa zamanda inşallah onların e, mağduriyetlerinin telafi edilmesini diliyoruz. Ve e, gece gündüz demeden bu yangınları, bu hain yangınları söndürmek için çaba sarf eden e, kardeşlerimize, gerek görevlilere, gerekse köylülere, gönüllülere tamamına efendime söyleyeyim yardımı Allah-u Teala'nın yardım etmesini diliyoruz. Ee, şimdi değerli dostlar, bir kere şunu söyleyelim. Bu yangınlar e, Kandil'den verilen bir kesin talimat üzerine P K K tarafından çıkarılan yangınlardır. Öyle altmış yerde birden yangın falan çıkmaz. Öyle e, yaz mevsimi de olsa bu mümkün değil, görülmemiştir. Kaldı ki zaten bu talimatı biz duyduk. Bu talimat e, dolaşıyor ortalıkta. E, nitekim her şeyden artık e, ümidini kesen Kandil, P K K hıyaneti, hainleri e, bu kadar hainleşmiş, bu kadar aşağılaşmış ki artık e, işte e, savunmasız canlıları, ormanları, efendim hayvanları yakmak kadar aşağılaşmış durumda. Bunu yapmayacaklarını kimse söyleyemez çünkü daha önce defalarca yaptılar. Bundan daha vahim olanı ise bu hainlerin bu hainliğini örtmeye çalışma gayreti var medyada ve diğer e, efendim ortalıkta dolaşanlarda. Bu çok garip bir şey. Bir kere efendim daha belli değil falan demesin kimse. Bunlar orman, bu ormanları P K K'ların yaptığı kesin. Sadece devlet yetkilileri meselenin hukuki anlamda yargı yoluyla da netleşmedi, netleşmesi için bekliyorlar. Yoksa onlar da bunun ne olduğunu biliyorlar. Böyleyken efendim ormanlar yanıyor, iktidar seyrediyor, izliyor. Veya başka birileri çıkıp sürekli olarak efendim işte otel yakmak, otel yapmak için ormanlar yakıyorlar. Bu aşağılık e, söylentilerin bir tek amacı var. Bugün e, işte sözüm ona e, ana bilmem ne yayın kanalı falan denen birçok televizyonda da böyle kelli felli insanlar, yanlarına isimlerine bir takım şey eklemiş insanlar, nereden kime hizmet ettiği belli olmayan tipler böyle şeyler savunuyorlar. Bunların bir tek amacı var, bir tek amacı var. Bakın tekrar söylüyorum. P K K'ya yandaşlık yapmaktır. P K K'ya, P K K'yı savunmaktır. P K K'nın bu hain ve bu alçak icraatını gölgelemektir. Bunu milletin gözünden gizlemektir. Bir tek gerçek var değerli dostlar. Bu ormanları bu hainler yakıyorlar. Bu böyle biline saygılar sunuyorum.